Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan. Bugün Hileli Rekabetçi'nin Premier'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Yine her zamanki gibi tek dostum Tiki burada. Hoş geldin dostum.
Merhabalar.
Eline verdiler. Niye öyle oldu?
Sorma ya. Tek yedim direkt kafamı.
Evet arkadaşlar, axeprime'a güncelleme geldi. Bıçaklar, skinler, her şey sorunsuz. Gems vesaire geçen videodaki bug'lar çözüldü. Böyle ufaktan bir oynayalım biz. Ondan sonra bize yaklaştığını gördük. Ufaktan yalansal geri dönüş. Yanlışlıkla shift tab yaptık. İfşa aldınız bizi, olmaz böyle. O bizi görmedi, biz onu görmedik. Fenasal. Aha. Siktir lan. Evet dostlar. Şimdi ufaktan konumuzdan bahsedelim. Bu arada kullandığımız hile axeprime. Açıklamadaki linkten güvenle satın alabilirsiniz. Çıktığı günden beri VAC ban yedirmedi. Ve ananın <laughs> bir konuşturmadılar ya. Evet dostlar, round tekrar başladı. Ufak bir rezillik yaptık orada. Tekrardan da dediğim gibi açıklamadan axeprime'ın linkini görebilirsiniz. Güvenle satın alabilirsiniz. Zaten, e, çok eski köklü bir hile. Yani nereden baksanız, e, iki bin on dokuz iki bin on sekizden beri piyasadayız. Ufak yok oluşlarımız olsa da kendimizi kanıtladık. Fazlasıyla piyasada biliniyoruz. Bu şekilde menüyü de göstereyim ben size. Bir günden beri dediğim gibi VAC ban yedirmiyor ve aynı zamanda hesap koruması da sunuyoruz. Sağımızdakini duyduk. Diğerinin C T'de olduğunda infosu yok galiba ama biz sanki bilmiyormuşçasına çekler atacağız. Oo, gördünüz mü onu?
Hmm.
Mikrofon bastım. Kaybolduk. Öyle sanki C T'deymiş gibi adam. Bizimki hakkını verdi. Orospu çocuğu. Evet, tekrar devam ediyoruz ama şunu da belirtmek isterim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Prime hesapta oynuyorum. Hesap seçkin. Buradan profilimde yok ki tıklayıp göstereyim, illa tab'dan göstereceğiz. Çıktığı günden beri dediğim gibi VAC ban yedirmiyor. En büyük kanıtı da budur. Tüm videolarımda bu hesabı kullandım. Duyduk sağdakini. Geliyor.
Bu bir. Bir tane daha olduğunu biliyoruz. Onu da duymuştuk. Neyse ki öldük. Konuya her videoda biraz round ortasında giriş yapıyorum ama iki roundda beni izleyin ya, olmaz öyle. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Nasıl oldu lan o? Olur öyle arada, olur.
Ne oldu?
Duvarda beş yüz tane silah gibi görünüyor. As. Evet. Şimdi konudan bahsedelim biraz. Skin changer ban yedirir mi dostlar? Skin changer, envanter değiştirici. Bunlar aynı şeyler zaten. Yani çok da açıklama yapma gereksinim duymuyorum. Zaten hile kullanıyorsanız ve bu sorunun cevabını merak edip de buraya tıkladıysanız bunları biliyorsunuzdur. Return, return, return to be. Buradan ufak bir dönüş yapalım. Şimdi dostlar, skin changer aslında ban yedirir. Yani oyunun içeriğini değiştiren her şey aslında ban riskine sahip demektir. Ama hani bunun koruma yolları var. Mesela e, hilelerin çalışma mantığı şudur. İnternet hileler için konuşuyorum. Oyunun içinde aslında e, küçük gemicikler olduğunu hayal edin. Ve siz bu gemilere kanca atıyorsunuz. Bu attığınız kanca oyunun o belli gemisine bağlanıyor. Mesela oyunun içeriği şöyle çalışıyor. E, oyuncuları çizen bir gemi var. Ondan sonra silahları çizen bir gemi var. İtemleri çizen bir gemi var. Map'i çizen bir gemi var. Bu böyle çeşitlendirilebilir. Birazcık bekleteceğim sizi.
Molin var. Last'ta duydum zaten site içi.
Diğerini duydum. Sırayı oynayacağız.
Vent.
Güzel.
Çözüm.
Evet dostlar, dediğim gibi gemi muhabbetini anlattım. Ya temelde oyunun çalışma mantığı budur. Ve hani siz bu gemiye kancayı attığınız sırada oyun aslında bunu anlayıp tespit edebiliyor. Yani V E C dediğimiz şey de temelde buna, tabii farklı sebepleri de var. Ama o sebeplerden bir tanesi bu ve buna dayanıyor. B'ye gidelim gel. B boş gel.
Last.
Dediğim gibi.
B short.
Biliyorum biliyorum. Short, short.
Short'ta. Arkandayım zaten. Flash bir.
Dediğim gibi dostlar, aslında ban bunlara dayanıyor. Yani, e, oyunun belli alanlarına istek atıyorsunuz ve bunlar size geri dönüş yapıyor. Siz de bunlara soruyorsunuz. Ya bunu ne kadar gizli yapabilirsiniz aslında o hileniz o kadar güvenli oluyor ki hani bunu yapabilen hile sayısı Türkiye'de yok. Ya bir tek biz başardık bunu. Hani belli belki yer altında kalmış birkaç hile ismi yapmıştır. Ona bir şey diyemem. Ama en azından Türkiye'de tanınan hilelerin hiçbirinde bu özellik yok.
Yani, eee, zaten Türk hilelerin Discord'una girin. Hepsinin chatinde, desteğinde bir yerinde V A C ban yedim yazısını görürsünüz ve hileler hep bunu inkar eder. Yok başka hile kullandınız, yok kesin bir özelliği öyle kullandınız, çok belli ettiniz, V A C live yediniz, bahaneler bitmez. Bunlara kanmayacaksınız çünkü
Yok.
bir saniye bekleteceğim sizi. Bu olayı kapatalım, daha linkte olsun. Duyuyorum zaten Windows'a gittiğini. Silahını da gördüm ama sıkmayacağım. Hallettik. Diğerini de duyduk zaten. Ama uzakta duydum ben onu ya. Evet canlarım, videoya like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Etkileşim biraz düşük önceki videolara göre. Bunu bir şekilde toparlayalım, düzeltelim. Eski videolara girin, bir klik atın, bir tıklayın. Yeter ki bir bakın çıkın. Gerekirse izleyin. Ki çok mutlu olurum eğer izlerseniz. Hani eğer izlenmeler artarsa dediğim gibi çekiliş sayısı da artacak. Ona göre doğru orantı. Siz hesap edin artık. Yukarıda da var, onu da duydum. Şöyle neyi de bırakalım. Buraya bir smoke daha. Yine yukarıda duyduk. Olabildiğince sessiz çıktık. Sizdekini de duyduk, biliyoruz. Bombayı kim orada düşürdü ya?
Adamla konuşuyorum seninle. Konuşuyorum demiş.
Ee, Evet dostlar.
Susmuyorlar zaten ya.
İki dostumun da dediği gibi adamlar susmuyor. Duracağız, dert etmeyin. Şöyle yine aynı yerden oynayalım. Hani bahsettiğim gemi mantığını aklınızda tutun. Bu sebeplerden bir tanesi. Bir de aslında sizin konsolda kullandığınız komutlar var ve bazı hile özellikleri bunları kullanıyor. Mesela örnek veriyorum. E, radarda sürekli adamların gözükmesi özelliği. Bu tamamen net varlara, con varlara, yani konsol komutlarına dayanan bir özellik olduğu için en çok ban riski barındıran özellikler bunlar aslında. Veya bazı hilelerde bulunan bomba kamerası özelliği. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle V A C ban sebebi. Eğer bunları spooflamadıysanız. Ki spoof da şöyle çalışıyor dostlar. Sağda mı solda mı? Sağda duydum. Solda da var, onu da duydum. A W P'ymiş.
Neyse biz konumuzdan devam edelim. Roundlar çekişmeli gidiyor, o yüzden konuş konuş bir susamadık. Şöyle sizin için oyun sesini de birazcık kısayım. sıfır nokta sıfır üç falan yapalım. Benim sesimi daha net duyun. Evet dostlar, dediğim ve bahsettiğim gibi bir de bu konsol komutları mevzusu var. Yani bunlara bariz bir örnek verecek olursam, dediğim gibi map, yani sol üstteki oyun içindeki map'teki, şurada görünen map'teki sürekli ve sürekli adamların kırmızı görünmesi, yani hep görüyormuşsunuz gibi görünmesi bir konsol komutu özelliği aslında. Ki bu konsol komutu özellikleri kesinlikle V A C ban sebebi. Yani onlar da, e, spooflanarak dediğim gibi kullanılabilir duruma getirilebiliyor. Ama bunu Türkiye'de yapabilen, başarabilen yine tek axeprime var. Diğerleri de zaten V A C ban yediriyor. Ha, şöyle bir şey var. Bu özellik var ama siz açmıyorsanız o hileden V A C ban yemezsiniz. Ne zaman ki bunu o spooflanmadan kullanılan convar'ı kullanmaya başladınız, ban o zaman gelir. Şöyle şunu vurayım, ondan sonra konuşmaya devam edeyim. Çok bölüyorum. Çok kusura bakmayın. Şu bir. Duydum. Duydum. Seni de duydum. Gördük. Ben plantimi alacağım, hiç umurumda değil. Rezil olduk. Neyse dostlar, bu bahsettiğim konsol komutları mevzusunu da hatırlayın. Ki az önce elimde A W P varken görmüşsünüzdür. Ee, Crosshair sürekli gözüküyor. Bu da bir net var özelliği. Ki, e, dediğim gibi biz axeprime'da bunu spoofladık. O yüzden bunun herhangi bir ban riski yok. Short var. Vurdum onu. Short'ta smokelayalım.
Bayağı low.
Bir tane yukarıda var.
Basin kitchen geliyor.
Bizim mal bombayı düşürdü. Vurma ama vurma! Dostlar, round başlamadan ben konuşmaya başlayayım. Yoksa çok uzuyor. Round içinde zaten konuşamıyorum. Dediğim gibi, e, bu aslında iki bahsettiğim konu hilelerin temel çalışma prensipleri. İnternal hileler için geçerli. Tekrardan söylüyorum, eksternaller tamamen ayrı farklı bir mevzu. Oyun B. Mid yok. Ben lurk'e kalkayım. Dediğim gibi tamamen farklı bir mevzu, ayrı bir konu. Eksternal hileler ki onlar yani bence ya yazılımsal olarak baktığınızda eksternaller internallere göre daha güvenli ama bu asla internal ban yedirmez vesaire, eksternal ban yedirmez anlamına gelmiyor. Tamamen o kod nasıl yazıldı, hile based mi, bir yerden çalındı mı? Yani bunlara dayanıyor. Çok geniş kapsamlı, düşündüğünüz gibi değil ki. Hep bahsediyorum bundan. Türk hilelerini asla kullanmayın.
Süperiz amına koyayım. Hiç ölmeden devam edelim aynı round. Ertesindeyiz hemen. Ee, tamamen bunlara dayanıyor. Ve aslında skin changer'lar dediğim gibi spoof edildiği, yani bu aslında her şey için geçerli, oyuna inject olan. Hani oyun yok bu skin changer, yok bu hile diye ayırt edemez. Oyunun ayırt edebildiği şey şu. Ne oyunda ne değişiyor, benim oyunuma bir şey girdi mi çıktı mı? Tamamen bunları tespit etmek üzerine kurulu. Ki bundan farklı bir şey de yapamaz. Mesela bir hile özelliği bir şeyi tetikliyordur. Bir şeyi değiştiriyordur. Öldük ama biz devam edelim. Hep kesiyoruz, kesiyoruz. İşte bir şeyi değiştiriyordur. Kesinlikle bunları tespit eder. Skin changer'lar da, hileler de mutlaka bir şeyleri değiştiriyor. Ve hani kimse gelip bu skin changer bundan asla ban yiyemezsin gibi bir şey diyemez. Yani bunun ardından şöyle şeyler söyleyebilirim. Ee, Türkiye'den bir şey almayın. Eğer buna hani imkanınız varsa Türk hilelerinden uzak durun. Skin changer bazında da konuşuyorum. Skin changer da bir hiledir. Ee, yani bütün Türk hileleri paste. Öncelikle bunu belirteyim. Ama axeprime dediğim gibi özgün bir yazılım ve diğer bütün hilelerle karşılaştırdığınızda bakın öz-, bunu menü olarak değil tamamen özellik, menü yapısı vesaire olarak karşılaştırmanız gerekiyor. Ve hile forumlarına gidip bakarak o hile paste mi değil mi bunu çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. axeprime yani dediğim gibi senelerdir bu piyasada var ve bu piyasada paste olmayan tek hile en azından Türkiye içinde. Yurt dışında dediğim gibi her videoda bunu belirtiyorum. Çok farklı hileler var. Ve yani yurt dışı hileleri yüzde doksan paste değil. Birkaç tanesi hariç. Onları zaten rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Hani bir hile başka bir hileye benziyorsa o kesinlikle paste'tir. Şöyle bir ananın amı. Monkey do something.
Bunlar değil ya.
Hile zaten. A W P alabilsem kitleyeceğim oyunu da param yok.
Bakayım hadi.
Hayda. O zaman bir çalıştıralım bu round'u.
Hadi izleyicilere şov.
O zaman mid'den seks yapalım. <laughs> Hızlıca mid'e doğru hareket ediyorum.
Bir flash'ını atarım.
Gereken yapılacak, haklar verilecek.
İstediğinde söyle.
Okey. Şu mal beni bloklamazsa. Don't pick, don't pick. Purple, don't pick.
Aldı.
B girdi, B girdi. It's B, it's B.
Koy.
Bir tane A var ama ona dikkat edin. Palas'ta. One more A, two more B.
Çok hile.
Bizimki kendi attı. Flash'ı kör oldu.
Maymun oğlu maymun.
Bench galiba. Öyle.
Süpersiniz. Alalım buranı şöyle. Rahat rahat. Kolay çok az el almıştım ama A W P diyorum size. Babadır babadır. Arkadaşlar Tiki'nin modu yokmuş. O zaman bir yorum atın. Tiki'nin bir değerlerine küfür edin bakayım. Modu yerine geliyor mu gelmiyor mu?
Bak bak.
Ba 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 ba. Bir. Ben hemen B side savunmaya koşayım. Bu arada dostlar bizim de bir skin changer projemiz var. Yeni yeni yapmaya başladık. İsmi de Rubium. Aynı şekilde onun da Discord'unu vesaire açıklamaya koyarım. Zaten yakında onun da bir tanıtım videosunu çekeriz. Şu anda geliştirme aşamasında hani belli bir kısma kadar geldik. Zaten Endstar Kadir e, videosunu attı. Onun da videosunu sağ üstte kartlara veya açıklamaya koymuşumdur. Oradan onun videosuna da giderseniz kendisi çok sevinir. Süper olur hatta. Onun da izlenmeleri biraz düşüşte. Dediğim gibi arkadaşlar bize destek olursanız biz de zaten e, çekiliş sayısını arttırırız. Mutlaka sizler için bir şeyler yaparız. Şurada bir tane var. Bomba attı. İnfosunu aldık. Hop bir. Soldaydı zaten infosu var.
Molly var, Maiden var. Oo, neyde bak neyde.
Bari edeceğim. Şöyle. I'm going to A. Go B. Dümenden bakıyoruz. Bari şurayı smoke'umuzu atalım.
Molly'yi de oraya at.
Buraya A W P'ye bakacağım. Niye buraya atayım? Daha safe bir pozisyona geçelim. Adamın infosu var zaten. İndi mi sesini duyacağız. Merdivenden inme lütfen. Gördüm ama bilerek görmemiş numarası. Hoppala. Evet, iki dostumuzun hediye A W P'siyle bu maçı da çeviriyoruz.
<clears throat>
Oğlum, her maç uzuyor lan, farkında mısınız? Hiç böyle açık ara farkla kazandığım ve açık ara farkla kaybettiğim bir maç yok. Hep böyle on üç on, on üç dokuz, on üç iki, on üç on iki, neyse on üç on bir amına koyayım, siz anladınız. Dediğim gibi Rubium'un da axeprime'ın da linki açıklamada. Tekrar tekrar istiyorum ama şu videolara bir like, yorum atın. Siktirin gidin bir tıklayın, amınıza koyacağım ha. Hiçbiri izlenmiyor. Boş boş video atıyorum. Onlara bir tıklayın. Hoşuma gider yani. Her tıklayana bir haftalık axeprime diyormuşum. Şöyle oraya hak vermek lazım.
Fenasal vuruşlar. Dostlar ben zaten aimbot kullanmıyorum. Diğer videolarda da hep söylüyorum. Ya en düşük ayarda ya hiç kullanmıyorum. Genelde hiç kullanmıyorum. Şu an sadece dürbünlü silahlarda bir de Deagle'da var. A K'de, M dörtte hiçbir şekilde aimbot kullanmıyorum. Recoil'i de kullanmayın. Kendiniz sprey yapın lan. Aşağı çekiyorsunuz oluyor bitiyor. Oo, gördüm adamı. Sikerler. Hop. Bir de ufaktan kayış.
Aa, Faceit sandım.
Face sandın kanka. Kardeş on canım zaten. Kaybol.
Ama saçma bir kasma var oyunda. Last update'ten sonra.
Ya bu yeni update'ten sonra oldu.
Zaten skinler de bozuk.
Garip bir mevzu. Evet. Ya bende düzgün çalışıyor. Arada bir eldiven gidip geliyor ama
Akseden dolayı doğru çalışıyor sende de.
E tabi oğlum baba fix eder şeyi. <laughs> İcraat icraat. Arkadaşlar Türkiye'nin hiçbirinde bu son update'ten sonra skin changer çalışmıyor. Hatta bazı hileler bunu da fixleyemediği için external'e geçiş yapmış durumda. Yani bu bile bizim kalitemizi gösterir durumda. Biz bu update geldikten yaklaşık bir gün, bir buçuk gün sonra gerekli güncellemeyi yaptık. Hilemizi düzelttik. Şöyle. Sikerler. Baba bu maçı kazanacak oğlum. Dörtte.
Biliyorum. Öyle piklersen.
Abi şu volek kullanmıyorum. Enayinin birinden A W P aldık dostlar. Yolumuza devam ediyoruz.
Ya şunu bir sokayım da kafana şu Nova'yı bir kafana vurayım da gör bakayım enayi.
Hey. Şöyle mide yürüyüş. Arkadaşlar bundan sonraki serim bu arada Premier kasıyoruz olacak. İnşallah bu hesabın Premier'ini açmaya çok yakınım. dokuz level, sekiz level falanım. iki üç güne inşallah bunun açarsam Premier'ini. Oo, çok ağır sikiş yapacak o bizi. Bak bak bak. Olmadı. Ama kim o mal?
Evet canlar, son roundlara yaklaşıyoruz. Tekrardan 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 söylüyorum ama kullandığımız yine axeprime açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Gayet uygun fiyatlı. Diğer Türkiye'lerine, yabancı hilelere kıyasla aşırı ucuz bir durumda. E, alıp denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani diğer pahalı hilelerin tamamından çok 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 daha iyi. Ama ona rağmen daha ucuz. Çünkü bu hilenin, e, yapılma amacı aslında kullanıcılara iyi bir hile sunmak. Ucuza bunun yapılabildiğini göstermek. Ki hani biz bu, e, şekilde bu hileden en azından ben çok memnunum. Yani ben legit bir oyuncuyum. H V H yok. Okey. E, ama Semi-Rage'de gereğinden daha fazla iş yapıyor. Şöyle şunu vuralım. Dümenden A şekli adamın rampada olduğunu gördük. Gördüm. Hassiktir. Kim lan bu adam? Hayır, hayır.
Sıkmıyorum. Sıksam alırım canını.
Canımı mı alacaksın?
Gel diyor, vur diyor. Kafama diyor, indir diyor.
İşte anca lafta dostlar. Erkek olsa round başladığı gibi yapar.
Şey demek sık.
<laughs> Adam değil gördüğünüz gibi.
Ya gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel.
E yo, round başlaması geçti. Saymam.
Bak sıkarım.
Kaybettik, yakışmadı.
Akse ile oynasam bu kadar fazla F P S'im düşmeyecek ya, şakasız bak.
Zaten diğer ezik ezik hileler gibi biz F P S düşürmüyoruz. Öyle update gelince de girip external'e geçmiyoruz.
Hayır, oyunun F P S'i o kadar fazla düşük ki çeviremiyorum kanka.
Ve arkadaşlar gecenin saat kaçındayız? iki otuz dört, beş kişi aktif olarak kullanıyor. Yani gecenin bu saatte bile bu kadar kullanan var. Ki Discord sunucusuna da gelip de insanların config'ini alıp kullanabilirsiniz veya kendi yaptığınız config sunucuda paylaşabiliyorsunuz. Yani bu herkes için iyi bir durum olur. Yani ben de videolarımda sizin config'lerinizi oynamak isterim. Sunucuya gelip yaptığınız config'i paylaşırsanız dediğim gibi ben o config'i kullanır oynarım. Neyse yürüyelim ya, yoksa round bitmeyecek. Infosu zaten var.
Bitmedi smoke, şaka mı ya?
Bomba zaten orada ya. Ben de bir drop yedim lan. Arkadaşlar bu Valve update yapamıyor ya.
Kanka yok. Senlik değil.
Hile ile oyunu değiştiriyoruz, biz daha iyi yazıyoruz. Biz mi geçsek şu Valve'ın developerlığına ya? Yanıp ölmem yok mu? Orası.
Aa, Atakwn yetmiş beş bayıldım. Ben de bayıldım ama.
Round'u hele bir verelim, o zaman göreceğiz. Heh.
Yani bakın arkadaşlar <laughs> ben güveniyorum.
Oh be. <laughs> Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Bu üçüncü, dördüncü söyleyişim. axeprime menüsü bu şekilde, her özelliği sorunsuz çalışmakta. Son güncellemeden sonra her şeyi fixledik. Açıklama kısmındaki linkten tekrardan satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere dostlar.